Evet, 3. sınıflarla ilgili hazırladığım ilk dersimizle birlikteyiz. Bu dersimizde 1. üniteden doğal sayıları işleyeceğiz. Doğal sayı neye denir? Önce onu tanımlayalım. Sıfırdan başlayarak sonsuza kadar giden sayılara doğal sayı denir. Doğal sayı kaçtan başlıyormuş? Sıfırdan başlıyor. En küçük doğal sayımız o zaman kaç olur? En küçük doğal sayımız sıfırdır. En küçük tek basamaklı doğal sayımız kaçtır? Bu da 9'dur. Rakamlarımıza bakalım. Kaç tane rakamımız var? Rakamlar sıfırdan başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olmak üzere toplam kaç tane rakam oldu? 9 bir de 0 var. Toplam 10 tane rakam kullanıyoruz sayıları yazmak için. Bir basamaklı doğal sayılarımız neler? Evet, bir basamaklı doğal sayılarımız kaçtan başlıyor? Sıfırdan başlıyor dedik. 1, 2 diye gidiyor. Kaça kadar? 9'a kadar gidiyor. Bir basamaklı dediği için bir tane sayı olacak. İki basamaklı sayılarımız, iki basamaklı en küçük sayımız 10'dur. 11, 12 diye devam ediyor. Bu şekilde en büyük iki basamaklı sayımız kaç olur? 99 olur. En küçük iki basamaklı sayımız 10. En büyük iki basamaklı sayımız 99. 3 basamaklı doğal sayıları yazalım. 3 basamaklı en küçük doğal sayımız 100'dür. 101, 102 diye gidiyor. Bu şekilde. Peki en büyük 3 basamaklı doğal sayımız kaçtır? 999'dur. Sorumuza bakalım. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Rakamları farklı dediğine göre en küçük sıfırla sayımız başlayamaz. 1 ile başlamak zorunda. İlk rakamımıza 1 yazdık. Sonra 2 diye devam edebilir miyiz? Edemeyiz. Çünkü 0 da bir doğal sayıdır. Buraya 0 yazabiliriz. Rakamları farklı dediği için 0'ı kullandık, 1'i kullandık. Burada da 102. Yani rakamları farklı en 3 basamaklı en küçük doğal sayımız 102 olur. Diğer sorumuza bakalım. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayı kaçtır? Rakamları farklı 3 basamaklı önce 9 yazabiliriz. Farklı dediği için 8 yazabiliriz ve 7 yazabiliriz. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayımız da 987 olur. Diğer sorumuza bakalım. 4, 0 ve 7 rakamlarıyla oluşturulacak en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi sıfırımız var.
Bunu 3 basamaklı sayı istiyor. 0'ı başa yazamayız 3 basamaklı olacağı için. 4 ile başlayabiliriz. 0 ve 7. Evet, en küçük 3 basamaklı doğal sayımız 407 olur. Diğer sorumuza bakalım. 5, 9, 1 rakamlarıyla oluşturulacak en büyük sayı kaçtır? 5, 9 ve 1 rakamlarını kullanacağız. En büyük dediğine göre önce 9'u yazalım. Sonra 5 ve sonra 1. Rakamımız 951 oldu. Evet, şimdi basamak değerlerine geçelim. Geçen yıl birler basamağını ve onlar basamağını görmüştünüz. Bu yıl yüzler basamağını da göreceğiz. Şimdi ilk basamağımız neydi? Geçen yıldan biliyoruz. Burası birler basamağı. Birler basamağının yanındaki basamak onlar basamağıydı. Ve onlar basamağının yanındaki basamak da yüzler basamağı. Şimdi bu sayımızda kaç tane birliğimiz var? 3 tane birliğimiz var. Onlar basamağımız 0 olduğu için onlar basamağı yerine hiçbir şey yazmıyoruz. Kaç tane yüzlüğümüz var burada? 4 tane. 4 tane de yüzlük yazıyoruz. Yani 403 sayısı 3 birlik ve 4 yüzlükten oluşmuş. Sorumuza bakalım. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük sayı ile rakamları farklı 2 basamaklı en büyük sayının toplamı kaçtır? Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük sayıyı yazalım. Önce 1 yazıyorduk. Sonra ne yazıyorduk? 0 ve 2 yazıyorduk. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük sayı 102. Rakamları farklı 2 basamaklı en büyük sayımız kaç olur? 98 olur. Bunu neyin istemiş bizden? Toplamını istemiş. Bunu toplayalım. 8, 2 daha 10'un 0 elde var 1. 9 bir de elde 10'un 0'ı ve cevabımız 200. Diğer sorumuza bakalım. 3 yüzlük, 2 onluk, 2, 0 birlikten oluşan sayı kaçtır? 3 tane yüzlükten oluşuyormuş. 2 tane onluktan ve 0 birlikten oluşuyormuş. Bu sayımız 320 olur. Diğer sayfamıza geçtik. Evet, burada da bir sorumuz var. 6 yüzlük 2 birlikten oluşan sayı ile 3 yüzlük 9 onluk 6 birlikten oluşan sayının toplamı kaç olur? 6 yüzlük ve 2 birlik. Demek ki onluğumuz yokmuş. 6 yüzlük var. Tabi onluk olmadığı için buraya 0 yazıyoruz ve 2 birlik. Bu sayı ile 3 yüzlük 9 onluk 6 birlikten oluşan sayının neyini istiyor? Toplamını istiyor.
6 2 daha 8, 9 0 daha 9, 6 3 daha 998 oldu sayımız. Diğer sorumuza geçtik. İki basamaklı en büyük sayı ile iki basamaklı en küçük sayının toplamı kaçtır? İki basamaklı en büyük sayı. Rakamları farklı demiyor burada. İki basamaklı en büyük sayımız 99'dur. İki basamaklı en küçük sayımız kaçtır? 10'dur. Bunların da toplamını istemiş. 0, 9 daha 9, 9, 1 daha 10 eder. Yani sayımız 109 oldu. Diğer sorumuza geçtik. 0, 6, 8 rakamları ile yazılabilecek en büyük ve en küçük sayı kaçtır? En büyük sayımız kaç olur? 8 ile başlayalım. Sonra 6 ve 0. Peki en küçük sayımız kaç olur? 0'ı başa yazamıyoruz. 6'yı yazabiliriz. Sonraki sayımız 0 olur ve 8. Tabii bu 3 basamaklı sayı olacak hepsi. Diğer sorumuz, rakamları farklı 3 basamaklı en büyük sayıdan 2 basamaklı en küçük sayının farkı kaçtır? Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük sayı 987 olur. Sayıdan 2 basamaklı en küçük sayı. 2 basamaklı en küçük sayımız 10'du. Bu sayının burada ne istemiş? Farkını istemiş. Yani çıkarma işlemi yapacağız. 7'den 0 çıkardık. 7. 8'den 1 çıkardık. 7 ve 9'u aşağıya indirdik. Cevabımız 977 oldu. Ve son sorumuz. Rakamları farklı iki basamaklı en küçük sayı ile en büyük sayının toplamı kaç olur? Rakamları farklı iki basamaklı en küçük sayımız kaçtı? 10'du. Rakamları farklı en büyük sayımız kaç olur? En büyüğü 99'du ama rakamları farklı dediği için sayı ile en büyük sayının toplamı 98 olur. Toplarsak 8 ve cevabımız 108 oldu. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.